Oh oh, çok yazık, daha çok gençlerdi, küçücük masum çocuklardı, hiç kimseye de zararları yoktu. Onları kim öldürdü acaba? Ali ile Efekan'ın canına kim kıydı acaba? Hiç kimseye, hiç kimseye bir zararları yoktu, çok tatlılardı. Ama birisi onları vahşice katletmiş, katletmiş. Evet Kerem komiser, çok kötü yapmışlar, çok kötü vurmuşlar Ali ile Efekan'ı, ölmüşler direkt. Kim yaptı acaba bunu, kim?
Nerede bu Ali ve Efekan ya, neredeler? Onlar benim en yakın arkadaşlarım, oyun oynayacağız diye sözleşmiştik. Ama bir türlü gelmediler. Neredeler bunlar ya? He? Ne oluyor lan orada? Ne oluyor? Hayır Ali, Efekan. Olamaz, hayır Kerem komiser, ne olmuş burada? Ne olmuş? Ali ve Efekan ölmüşler mi?
Maalesef Tung Tung, maalesef birisi onları öldürmüş.
Kim, neden yapmış bunu? Neden? Ne istemiş Ali ve Efekan'dan, ne?
Vallahi benim de hiçbir fikrim yok Tung Tung, yani kim öldürdü bilmiyorum, bulmam gerekiyor. Keşke bana yardım edebilecek birisi olsaydı ya, keşke.
Ben ederim Kerem komiser, ederim. Ali ve Efekan benim en yakın arkadaşlarımdı. Bütün Tung Tung çetesini toplayacağım, yardım edeceğim. Ali ve Efekan'ın katilini bulup cezalandıracağız Kerem komiser.
Ne, çeteni mi toplayacaksın? Harika olur, bana çok yardım etmiş olursun. Hem Ali ile Efekan'ın da intikamını alırız, evet.
Hadi o zaman derhal işe koyulalım.
Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizde çok kötü bir olay yaşandı. Ali ve Efekan'ı birisi öldürdü. Evet, yanlış duymadınız. Buradaki şüphelilerden birisi Ali ve Efekan'ı öldürdü. Onlara silahla ateş etti ve canlarını elinden aldı. Tung Tung Sahur sayesinde bir sürü insan topladık, çete topladık buraya. Onun çetesi geldi. Onların da yardımıyla birlikte Ali ve Efekan'ın katilini cezalandıracağız. Buradaki bütün şüphelileri sorgulayacağız arkadaşlar. Tung Tung çetesini de görüyorsunuz, çukurun dibindeler. Bizim şüphelileri sorgulayıp çukurun dibine atmamızı bekliyorlar. Çok kötü yapacaklar çukurun dibine düşenleri. Tabii bu şüphelileri sorgularken sizin yardımlarınız da çok önemli. Lütfen yorumlarda yardım etmeyi unutmayın. Kimin suçlu olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yardımlarınız çok önemli arkadaşlar. Sorguya geçmeden önce bir şüphelilerimizi tanıyalım. Bakalım kimler şüpheliymiş. İlk şüphelimiz arkadaşlar fakir, ama fakir lanetlenmiş. Lanetli fakir bu. İkinci şüphelimiz ise şehrimizin öğretmeni Balde öğretmen. Üçüncü şüphelimiz ise mutant üvey anne Ceren. Şu gözlere, kanatlara, kollara bakın. Dördüncü şüphelimiz ise benim oğlum Bebek Polis. Beşinci şüpheli olarak da burada Gülyabani var. Gülyabani çok korkunç. Üstünde de kan var. Şuna bakın. Ey. Gülyabani'nin karşısında ise altıncı şüphelimiz bir aralar şehri ele geçirmeye çalışan kötü başkan var. Burada ise yedinci şüpheli Ali ve Efekan'ın babası Arda var. Enes Batur ise Arda'nın tam karşısında. Enes Batur da bir şüpheli. Enes Batur'u tanıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Videolarını izliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın izliyorsanız. Dokuzuncu şüphelimiz ise zengin. Arkadaşlar zengini mi daha çok seviyorsunuz yoksa fakiri mi? Vallahi ben fakiri daha çok seviyorum. Burada ise 10. şüphelimiz kötü mafya.
Geriye iki şüpheli kaldı zaten, Efekan'ın köpeği Rıfkı. Sonuncu şüphelimiz de bu eşek. Evet arkadaşlar, şüphelilerimizi tanıdık. Sizce bu şüphelilerden suçlu olan kim? Ali ve Efekan'ı öldüren kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Bütün yorumlara kalp atacağım ve doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Eğer siz de yardım etmeye hazırsanız tung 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 sahur çetesi de hazır olduğuna göre sorguya başlayabiliriz. İlk lanetli fakirle başlamak istiyorum. Ulan pislik lanetli fakir, neredeydin, ne yapıyordun? Ali ve Efekan'ı öldüren sen misin yoksa? Hayır Kerem komiser, hayır. Ben cehennemde gücüme güç katıyordum. Cehennemdeydim, kimseyi öldürmedim. Ne, cehennemde miydin? Hemen kamera kayıtlarına bakalım arkadaşlar. Cehennemde miymiş gerçekten fakir? Yoksa Ali ile Efekan'ı öldüren o muymuş, yalan mı söylüyormuş? Evet arkadaşlar, şuna bakın, fakir gerçekten cehennemde. Cehennemde Herobrine'la birlikte. Herobrine'la ne işin var? Pislik fakir, Herobrine bizi öldürmeye çalışıyor. Şehrimizi ele geçirmeye çalışıyor. Sen de zaten çok lanetlisin, iğrenç bir şeysin. Sen de kötüymüşsün. Defol git çukurun dibine. Allah'ım ya Rabbim ya, gördün mü Baldi? Fakir lanetlenmiş, Herobrine'la birlik olmuş. Şehri ele geçirmeye çalışıyorlar herhalde. Sen neredeydin, ne yapıyordun? Ali ve Efekan ödevlerini yapmadı diye öldürdün mü onları? Manyak!
Ulan ödev yapmadı diye çocuk mu öldürülür manyak Kerem? Ben okulda tuvaletteydim. Kimseyi öldürmedim.
Demek okulda tuvaletteydin. Gelsin bakalım kamera kayıtları o zaman.
Oh be, sonunda kakamı yaptım, rahatladım vallahi. Ulan ne yemişim ben, ne yemişim?
Lan manyak Baldi, pisuara niye sıçıyorsun manyak? Gidip klozete yapsana normal insan gibi. Ya sen iğrenç pislik bir insansın. Sen de çukurun dibine gitmeyi hak ediyorsun. Defol. Oğlum bebek polis.
Arkadaşlar bir pislik Ali ve Efekan'ı öldürdü. Onların katilini bulup cezalandırmamız için yardımlarınıza ihtiyacımız var. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Yorumlarda da kimin suçlu olduğunu düşünüyorsanız lütfen yazın. Hadi bulalım bu katili ve cezalandıralım. Ali ve Efekan'ın kanı yerde kalmasın.
Neredeydin lan sen he? Neredeydin? Ali ile Efekan'ı sen öldürmüş olamazsın değil mi? Benim oğlum böyle bir şey yapmış olamaz.
Yok baba, ben öldürmedim.
Neredeydin? Ne yapıyordun o zaman? Okulda olman lazımdı ama okula da gitmemişsin.
Evet baba, hasta numarası yaptım, okula gitmedim. Arkadaşlarımla internet kafede oyun oynadık, oyun.
Ne, hasta numarası yapıp okula mı gitmedin? Pislik seni ya, biz seni nasıl yetiştirdik pis yalancı. Ulan bir de bize yalan söylüyorsun. Çukurun dibine atmayacağım tabii seni ama eve gidince görüşeceğiz seninle. Hadi defol git eve, tamam mı? Çok kötü yapacağım akşam seni. Lan mutant üvey anne Ceren. Sen neredeydin, ne yapıyordun?
Ay ben tabii ki de gizli mekanımdaydım. Ama sana ne yaptığımı söylemeyeceğim. Ali ile Efekan'ı benim öldürmediğimi bilsen yeterli.
Allah Allah, gizli mekanını ben biliyorum senin. Hatta böyle şeyler, kötülükler yapacağını bildiğim için kamera bile koymuştum. Şimdi izleyeceğim bakalım ne yapıyormuşsun.
Ay bana bak Aslı polis. Seni bu portaldan başka bir dünyaya yollarım. Anladın mı beni? Anladın mı?
Kerem'den ayrılacaksın. Kerem'e ben aşığım. Sen ondan ayrılmadığın sürece benimle evlenmez. Ya onu terk edersin ya da seni başka dünyaya gönderirim ve öldürürüm. Anladın mı beni he? Anladın mı? Kerem'le ben sevgili olacağım ben.
Seni pislik, demek Aslı'yı kaçırdın, benim karımı kaçırdın ha? Bir de onu tehdit etmişsin benimle ayrılması için pislik, ben senin gibi birini asla sevmem. Ben Aslı'ya aşığım, seni çukurun dibine atacağım, ondan sonra da gideceğim karımı kurtaracağım bu şüphelileri sorguladıktan sonra. Lan kötü başkan, biz seni şehirden kovmadık mı he? Senin şehirde ne işin vardı he? Yoksa Ali ile Efekan'ı öldürmeye mi geldin?
Yok be, Ali ile Efekan'ı öldürsem ne olacak ya? Ben adam topluyordum adam, sizi sevmeyen adamları topluyordum. Onlarla bir ordu oluşturup şehre saldıracaktım. Bu şehirde tekrardan benim olacaktı. Tekrardan başkan olacaktım ben.
Hadi lan oradan, bu şehri asla sana yar etmem. Seni çukurun dibine atayım da tung tung sahur çetesi seni çok kötü yapsın. Şehrimizi ele geçirmeye çalışmak neymiş gör gününü. Hadi defol bakalım, defol. Lan Gülyabani, bu üstündeki kanlar yoksa Ali ve Efekan'ın kanları mı? Sen mi öldürdün onları he? Bu kanlar onların kanları mı? Pislik, çirkin şey.
Ya Kerem komiser, çok ayıp ediyorsun, çok. İnsanları dış görünüşüne göre yargılamasana. Tipim çirkin diye, iğrenç diye ben kötü biri miyim? Ben böyle doğmayı seçmedim. Neden benimle dalga geçiyorsun ha?
Sadece o değil ki, üstünde de kanlar var yani.
Onlar kan falan değil. Ben spagetti yaptım. Domates soslu spagetti yaptım. O üstüme döküldü. Domates sosu yani onlar. Domates sosu.
Ana gerçekten domatesmiş bunlar ya. Kusura bakma Gülyabani, tipin yüzünden seni yargıladım. Evet, dış görünüşe göre insanları yargılamamak lazım. Onlarla dalga geçmemek lazım, haklısın, eşeklik ettim. Tamam gidebilirsin, ne olur beni affet, özür dilerim. Sonuçta Allah seni böyle yarattı yani, dalga geçmemem gerekirdi. Arda sen neredeydin, ne yapıyordun? Ulan insan hiç kendi çocuklarını öldürür mü lan? Ali ve Efekan senin çocuklarında.
Ne saçmalıyorsun Kerem komiser sen? Niye öldüreyim kendi çocuklarımı ben? Manyak mısın? Ben çok zavallı biriyim. 5 kuruş param yok. O yüzden bankanın önünde dileniyordum. Zaten çocuklarım ölmüş. Acım büyük. Sen bir de onların katili olmakla suçluyorsun beni.
Bankanın önünde dileniyordun ha, sen öldürmedin. Ne kadar yani üzücü bir olay olsa da, çocukların ölmüş olsa da sana güvenemiyorum Arda. O yüzden kamera kayıtlarına bakacağım bankanın. Evet bakıyoruz bankanın kamera kayıtlarına. Evet, Arda orada tek başına dileniyor. Zavallı Arda, gerçekten hiç parası yok galiba. Sonuçta bankanın önünde dileniyor. Çok acınası bir durumda olmalı. Şimdi bir de çocukları Ali ve Efekan'ı kaybetti yani, daha fazla üstüne gitmeyeyim. Özür dilerim Arda, haklıymışsın, gidebilirsin. Enes Batur. Hayırdır oğlum sen, hayırdır, YouTube'a video dağıtmıyorsun zaten, yoksa artık katil olmaya mı karar verdin he? Ali ve Sen mi öldürdün?
Yok Kerem komiser ya, niye öldüreyim Ali ve Efekan'ı ben? Katil miyim ben? İyi birisiyim ben, iyi. Ben araba kullanıyordum, kaza yaptım, ağaca çarptım yani. Kaza geçirdim, sen beni çocuk öldürmekle suçluyorsun. Ayıp ya, ayıp.
Bakalım kamera kayıtlarına doğru mu söylüyorsun? Gerçekten kaza mı yapmışsın?
İmdat, imdat, yardım edin, imdat. Kaza yaptım, ne olur çıkarın beni bu arabadan, çıkarın. Aa!
Ulan Enes, ne lan bu ağaçların senden çektiği? Sürekli ağaçlara çarpıp duruyorsun. Manyak mısın oğlum sen ya, manyak mısın? Araba kullanmayı bilmiyorsan kullanma. Tamam hadi geçmiş olsun, gidebilirsin. Lan zengin, sen niye bu kadar şüpheli bakıyorsun ha? Yoksa Ali ve Efekan'ı öldüren sen misin ha? Çok tedirgin bakıyorsun. Onların cesetleri de senin evinin önünde bulundu. He?
Evet Kerem, evet benim. Yakaladın beni, yakaladın. Sürekli evimin önünde bağırarak oyun oynuyorlardı, oyun oynuyorlardı sürekli. Ben de seslerinden rahatsız oldum, onları uyardım ama dinlemediler. Ben de çektim silahı, vurdum ikisini de.
Vay pislik, demek sendin ha? Ali ve Efekan'ı sen öldürdün pislik katil. Çocuklar ses yapıyor diye öldürülür mü ya? Pislik senin, ne kadar kötü birisin. Çocuk bunlar tabi ses yapacak, oyun oynayacaklar. Defol çukurun dibine. Evet arkadaşlar, yardımlarınız için çok teşekkürler. Katilimizi bulduk. Suçlumuş, zenginmiş. Zengini çukurun dibine attık. Tung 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 sahur çetesi onu çok kötü yapacak. Hepinize çok teşekkürler. Sizin yardımlarınız olmasaydı katilimizi asla bulamazdık. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda da beni seviyorsanız lütfen yazın. Ben sizi çok seviyorum. Görüşürüz.